Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Emre Belözoğlu'nun açıklamaları öncesinde bakalım nasıl yansımış gazeteler. Onu aktaralım, ondan sonrasında biz e, kendi sesinden aktaralım e, Emre Belözoğlu'nun açıklamalarını. Hayalim en iyi teknik adamlardan biri olmak. Hatta Şenol Güneş gibi, Fatih Terim gibi Türk futboluna damga vuran teknik adamlardan biri olmak istediğini ifade etti. Bu sözleri ön plana çıkarılmış Fanatik gazetesinde. Fotomaç gazetesinde de yüzler gülecek sözleri. E, yapmam gerekeni biliyorum, zekamı, kalbimi buraya koyarak e, devam edeceğim diyor. Fenerbahçe'nin genlerine hitap eden bir oyun oynatmaya çalışacağız e, değerlendirmesi de çok ilginç. Peki daha önce e, görevdeyken Erol Bulut, Emre Belözoğlu ya da bir başka yetkili ve hatta hatta Başkan Ali Koç Erol Bulut'un işine karıştılar mı? Başkan da ben de Bulut'un işine karışmadık karşılığını verdi Emre Belözoğlu. İyi bir teknik adam da işine kimseyi karıştırmaz zaten diyerek de devam etti bu açıklamasına.
Fenerbahçe'ye Cengiz Ünder müjdesi. Roma'dan flash karar. Sarı lacivertler bir yandan bu sezon kalan haftalarda onda on yapmayı hedeflerken diğer taraftan gelecek yılın kadrosunu planlamak için uğraşıyor. Emre Belözoğlu şimdi hem takımı ligin kalanı için hazırlayacak hem de önümüzdeki sezonu takım planlanması kapsamında transfer çalışmalarını yürütecek. Kanarya'nın renklerine bağlamak istediği isimlerden biri de Cengiz Ünder. Hücum oyuncularından istediği verimi alamayan Fenerbahçe, milli futbolcuyu renklerine bağlayarak bu sorunun bir kısmını gidermeye hesaplıyor. Yıldız isimden de güzel haberler geliyor. Cengiz Ünder, Başakşehir'den sonra Roma'ya büyük sükseyle transfer olmuştu. Burada başarılı bir performans sergiledikten sonra Premier Lig'e geçiş yapmış ve Leicester City forması giymişti. Ancak adada işler Cengiz'in istediği gibi gitmedi. yirmi üç yaşındaki futbolcu istediği süreleri alamadı. Leicester'da kiralık sözleşmesi bitince Yıldız ismi bir daha kadrosunda düşünmediğini Roma'ya iletti. Cengiz'in İtalyan temsilcisinin gelecek sezon kadro planlanmasında yer almadığı kaydedildi. Bu durum onu en çok isteyen Fenerbahçe'yi harekete geçirdi. Kanarya milli yıldıza çubuklu formayı giydirmek istiyor. Cengiz Ünder'in kariyerine Türkiye'de devam edip etmeyeceği henüz bilinmiyor ancak Fenerbahçe'nin teknik sorumlusu Emre Belözoğlu yoklamalarını sürdürüyor. Belözoğlu oyuncunun menajerliğini yürüten Erman Akgüz ve Serhat Balcı ile sürekli dirsek temasında. Belözoğlu'nun hayali Cengiz'i gelecek sezon Fenerbahçe on birine yazmak. Cengiz Ünder son olarak yirmi sekiz Şubat'ta oynanan Arsenal maçında otuz dokuz dakika sahada kalmıştı. Sakatlığı sebebiyle bir aydır forma giyemiyor. Leicester City sezon başında Cengiz Ünder'i üç milyon euroya Roma'dan kiralamıştı. yirmi üç yaşındaki oyuncu tüm kulvarlarda sadece on dokuz karşılaşmada forma şansı buldu. iki gol kaydederken üç de asist yaptı. beş gole direkt katkı verdi. Fenerbahçe'ye Ozan Tufan müjdesi. Bir süredir İngiliz kulüplerinin takibinde olan Ozan Tufan ile ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Takvimin haberine göre Ozan'ın iki gol atarak yıldızlaştığı ve Türkiye'nin üç sıfır kazandığı Norveç maçında iki İngiliz kulübünün izlediği ve kendisine tam puan verdiği ortaya çıktı.
Crystal Palace ve Leicester City'nin Ozan'ı bir süredir takip ettiği biliniyordu. Leicester City'nin Ozan'ı çok istediği belirtilirken İngiliz medyası Çağlar ile Ozan yakında Leicester City'de birlikte oynayabilir diye yazdı. Yıldız futbolcu Letonya maçından önce düzenlenen basın toplantısında önümüzde Avrupa Şampiyonası var. Tabii ki her futbolcu gibi ben de kendimi yurt dışında görmek istiyorum. Kendimi Premier Lig'e yakın hissediyorum. İnşallah en kısa sürede gidebilirim ifadelerini kullanarak kariyerini İngiltere'de sürdürmek istediğini dile getirmişti. Ozan Tufan'ın özellikle milli maçları oynadıkça başarılı performansıyla değeri katlanıyor. Ozan Tufan Euro iki bin yirmide de başarılı olursa muhtemel satışta Fenerbahçe'nin kasası dolabilir. Emre Belözoğlu Fenerbahçe'deki veliahtını buldu. on altılık süper yetenek. Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu'nun teknik sorumlu olarak takımın başına geçmesiyle özel bir isim antrenmanlarda yer almaya başladı. on altı yaşındaki Arda Güler, Belözoğlu'nun kararıyla son üç gündür A takımla idmanlara çıkıyor. Altyapıda da Emre Belözoğlu'nun yakından takip ederek üç yıllık profesyonel sözleşme imzalamasını sağladığı genç yetenek kısa sürede Samandıra'da adından söz ettirdi. Yeteneği, çalışkanlığı ve genç yaşına rağmen soğukkanlı duruşuyla beğeni kazanan Arda şimdiden alkışları topladı. Aynı zamanda Fenerbahçe'nin U on dokuz takımında da forma giyen Solak Yıldız hem pas antrenmanlarında hem de çift kale maçlarda kalitesini göstermesini bildi. Ciddi anlamda gelecek vaat eden Arda Güler konusunda Emre Belözoğlu bir hayli hassas davranıyor. Milliyet'in haberine göre şu anda A takımda hemen maça çıkması gündemde olmasa da antrenmanlara alışması ve bu seviyeye hızlı adapte olabilmesi sağlanıyor. Ömer Faruk Beyaz konusunda yaşanan hayal kırıklığının da tekrar edilmemesi isteniyor. Bu konuda deneyim kazanan Sarı Lacivertler Arda Güler için çok daha sakin ve planlı yaklaşıyor.